Bulduğumuz altınların ağırlığı 800 gram. Eritmek yerine müzeye satalım. Kazıdan önce tespitin kolaylaşması için işaretin yönünü belirleyerek araştırmaya başlayalım.
Görmüş olduğunuz kayanın kesilmiş olduğunu görüyoruz. Burada
Mezar tespitinde oymalar ve kanallar her şeyi açıklıyor. Buna göre yapmamız gereken şey
Çizerek getirdi ve otomatikman ben elimde bir şey yapmıyorum.
Kumbara olarak tabir ettiğimiz ama çoğu kişinin bilmediği kasalar şu şekilde bulunur.
Mezar sonrasında başka hiçbir şey için de kullanılmış olabilir ama mezar olguları
Sonra işaretin nasıl çıktığını, nasıl olduğunu, mantığını mantıksal olarak yaklaştığım için.
Evet.
Selamünaleyküm dostlarım, abilerim, kardeşlerim. Bu videomuzda oyma üçgen ve kabartma üçgenlerin anlamlarını, çözümlerini inceleyeceğiz. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Abone olarak gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen anlatımımıza geçelim. Öncelikle antik çağlarda üçgenin her medeniyette üçgenin bir anlamı olmuştur. Bizi ilgilendiren kısmı kayada işaretçi olarak gördüğümüz üçgenler. Bu üçgenlerde yapılma amacı kimi medeniyette mezar, kimi medeniyette kapalı alan, mahzen gibi düşünün bunu. Çoğunlukla mezar sistemini belirtiyor. Bir kısmı da yine define ile ilgili işaretler var. Bunları teker teker inceleyeceğiz. Öncelikle üçgen işareti gördüğümüz zaman bunun bir kapalı alan olma durumunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Ayrıyeten yine medeniyeti de tespit edebilmemiz için onu da göstereceğim. Ayrıca hangi medeniyetler çoğunlukla ne gibi üçgen şekilleri kullandı onları da inceleyeceğiz. Öncelikle bilmemiz gereken şey bunun dediğim gibi kapalı alan olma durumundan şüpheleneceğiz. Kayanın yapısı ve arazinin yapısına göre tabii ki. Bir de ikinci önemli nokta şu. Eğer bir üçgen yanında birden fazla üçgen varsa, bu 3 tane olabilir, 2 tane olabilir. Bu da içerideki oda sisteminin, kapalı oda sisteminin oda sayısını bize söyler. Resimde görmüş olduğunuz oyma üçgende bir oyma üçgen, şu kısmın işçiliği gibi değil, alt kısmın işçiliği ama bakın burada şöyle faremizi alalım.
Şu kısımda yapılan üçgenin biraz daha küçüğü. Burada bize bir şey anlatmak istiyor olabilir. Yani bunu yapan usta hani şu odanın bu odadan daha büyük olduğunu söylüyor olabilir. Bir de ayrıyeten V işaretiyle üçgen işaretini birbirine karıştırmamamız lazım. Üçgen işareti bariz bir şekilde bu şekilde olur. Oyma veya kabartma şekilde üçgen olduğunu biliriz. Ama mesela alt kısmında bir çizme olabilir şu şekilde. Mesela bu oyma olmadan yanları kazınmış halde, oyulmuş halde şöyle olduğu zaman da çoğunlukla V işaretleri üçgen gibi olmuyor. Yani şu kısmı olmuyor kayada. Tabii ki deforme olma halleri de var ama bunu yakından inceleyerek tespit edebilirsiniz. Ve V işareti de burada biraz daha açısı geniş olarak çiziliyor. Yani biraz daha üçgenden, üçgen şu şekilde düşünün üçgeni. V işareti biraz daha açık ve biraz daha onun yön bulma kısmını da ben anlatacağım size. Önce üçgenleri ne anlamına geldiğini anlayalım. Ne anlama geldiğini. Sonrasında yine şeylerimizi yapacağız. Çözümlerimizi yapacağız. Diğer bir resme geldiğimiz zaman yine burada bir üçgen durumuyla karşılaşıyoruz. Şöyle resmimizi biraz şey yapalım, artıralım. Şimdi buradaki işçilikte yön kısmını arıyoruz. Bu yön kısmında yapan kişi şahsiyet, yani yapan vatandaş bunu kafasına göre yön vermiş olabilir. Yani burada çoğunlukla tabii bulunmuş mezarlardan, kapalı alanlardan bahsedecek olursak %70'lik kısmında daralan kısımda yine V işareti gibi daralan kısımda yön verme durumu oluyor. Ama burada gördüğümüz resimde yön verme durumunun bariz olarak açığa çıktığını görüyoruz. Burada bir kanal durumu açığa çıkıyor. Bu kanal durumunda şu kanalı görüyorsunuz. Şu şekilde iniyor. Şimdi çözümleme yaptığımız zaman bana gönderilen resimlerde de arazi resimlerini de istiyorum ben. Çünkü bu kayayı görüyoruz tamam ama kayanın yapısını ve diğer ikinci işaret, üçüncü işaret varsa çözümlerini de yapabilmemiz için bazı arkadaşlar resim gönderiyor. Bunları da gönderirlerse eğer yardımcı olmaya çalışırım. Çözümlemeye çalışırız.
Üçgen işaretinde öncelikle kapalı alanda eğer değer mi değmez mi gibi durumlara girmemiz için, düşüncelere girmemiz için öncelikle işçiliğe bakmamız lazım. Bu sunu çukurunda da öyle, diğer işaretlerde de öyle. Yani bizim öncelikle buna ne kadar özenilmiş buna bakmamız lazım. Çünkü fakir mezarlarına baktığımız zaman daha önce bir sunu çukuru göstermiştim size. Çok kötü sunu çukurları da gösterdim size. Bu sunu çukurlarında işçiliğin ne kadar kötü olduğunu görüyoruz ve açılan mezarların, açtığımız mezarların ne kadar yani gözlerine o inanışa göre tabii ki hani geçerken o gemiden onu anlatmıştım daha önce. O inanış vardı. Geçerken işte o para bırakması için fakirin gözlere birer tane para atılıyordu. Bu paralar da altın değildi. Bunlarla karşılaşıyoruz. Yani değmesi için, gömü olması için bir işçiliğin olması lazım. Güzel bir işçiliğin olması lazım ki ona göre bir çalışma yapalım, ona göre ilerleyelim. Yine diğer resme geldiğimiz zaman bu kısımda şimdi üçgen işaretlerine birkaç işaret böyle gideceğiz. Sonrasında yine size anlatılmayan her üçgen işaretinin aynı olduğunu anlatan videolar gibi olmayacak bu video. Çünkü üçgen işareti başta da söylemiş olduğum gibi medeniyetlere göre değiştiği için her medeniyetin anlayışı farklıydı. Mesela Roma'da üçgen işaretinin alfabetik anlamı D olarak yansıtılıyor. Bunu da yine internetten öğrenebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz üçgenlerin çoğunluğu bir öncekiyle bu şimdiye kadar geldiğimiz üçgenlerin çoğunluğu aynı şeyi temsil ediyor. Bir mezarı temsil ediyor. Bu da şuna dikkat etmenizi de istiyorum. Eğer kayanın, düz bir kayanın dik olarak şöyle bir dik resimden alıntı yapalım. Daha anlaşılır olsun. Şu şekilde. Yukarı üçgen konulduğu zaman bunun normal standart derecede bir kaya kapalı alan olduğunu anlıyoruz. Fakat bunun aşağı doğru şu şekilde aşağı doğru olduğu zaman da yine bunun da inanışlara göre söylüyorum bunu. Pagan inanışı olsun, diğer inançlar olsun, eski çağdaki inançlara göre. Şimdi buradaki durum anne, baba ve oğul. Bu Hristiyanlık anlayışında da var ama eski Hristiyanlık olmadan önce de böyle bir anlayış var. Mezarlarda, kapalı alanlarda yapılan bir anlayış. Ayrıyeten ters üçgen durumunda da bu anlayışları anlamanızı istiyorum ki ona göre içerideki durumda bir aklınıza bir şey yerleşsin. Burada da ters üçgen anlamında Buluntulara göre yine arkeolojik buluntulara göre ve define kazımlarında bulunan durumlarda dişiliği temsil ettiği burada belirtiliyor. Yön bulmada yine dediğim gibi ikinci işaret veya kanal durumu veya 3 tane durumumuz var zaten. Sonrasında daralan kısma doğru bir ilerleme göstereceğiz. Tabii ki kayanın yapısına ve arazinin uygunluğuna göre. Zaten üçgen işaretlerinde çoğunlukla bu vatandaşlar yönü veriyorlar. Yani yönü veriyorlar. Üçgen içerisinde ikinci bir işaret yoksa, eğer ikinci işaret varsa yine ikinci işaretten bunu bulabiliyoruz. Ben size daha önce karşılaşmış olduğum bir üçgen işaretiyle de çok güzel bir üçgen işareti. Yardım işareti de yılan işaretiydi. Yüz işareti var. Oyma işareti var. Hepsinin bir alan arada bulunduğu bir işaret. Çok ilginç bir işaretti. Onun da çözümlemesini video sonunda atacağım size. Veya açıklama kısmında resimleri de gösterebilirim. Sonrasında şimdi Roma'ya geldiğimiz zaman şunu da geçelim. Görüyorsunuz işçilikten bahsediyorduk. Yine buradaki işçilikte şu kısımlarına dikkat edin. Şimdi sunu çukuru gibi bir pürüzsüzlük burada göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Çünkü sunu çukurunun çalışma mantığı farklı. Onu da Gizli Kalmış Defineler diye bir kanal var. Çok beğendiğim bir kanal. Yani kayaya almış ve <laughs> sunu çukuru nasıl yapılır? Bir havalandırma deliği işte hani işçiliği anlatabilmek için kaya kesme olsun veya bir kayanın içine oyuk açma olsun, suyla kendisi bir çalışma yapmış kendi yöntemlerine göre, benim çok beğendiğim, çok açıklayıcı bir yöntem. Bunun da bu kanalın da açıklama linkini, kanalın linkini açıklama kısmına veririm. Kendisiyle tanışmıyoruz ama yine de çok faydalı bilgiler paylaşan bir arkadaşımız, abimiz. Şimdi gelelim Roma dönemindeki gördüğümüz, Roma'da iki türlü görüyoruz. Bunları da söyleyeceğim. Ermenilerde de görüyoruz bunu, mezar olanları. Bunu da göstereceğim. Ve Ermeni şifreli mezar bulmada yine üçgenin anlamı çok farklı bir şekilde yansıtılıyor. Bunu da görelim beraber. Öncelikle Roma rakamlarında D harfini temsil eden işaret üçgen işareti. Eğer arazide kaya üzerinde üçgenin yanında devam eden bir harf görüyorsanız yine ya mezar veya bir bölgeye gelmişsiniz demektir. Yani bir bölgeyi temsil eden Bir köy olabilir, bir aşiret olabilir, bir yazıt olabilir. Böyle bir şeye denk gelmiş olabilirsiniz. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani yine kayanın yapısına bakın ama büyük ihtimal, tabi bu mezar taşı da olabiliyor. Mezar taşlarını da göstereceğim. Ama bu büyük ihtimal altında, üçgenin altında şöyle bir tıraşlama yoksa, burada bir tıraşlama göremiyoruz. Tam bir tıraşlama göremiyoruz. Çünkü üçgenin altında tıraşlama olup silinmiş derecede bir yazılar görüyorsanız bu kesinlikle bir mezar taşıdır ve mezarı işaret eder. Eğer kayanın içerisindeyse, bir kayalık bölgedeyseniz bu kaya içerisinde olan buna sandık mezar diyoruz. Sandık mezar içerisine gömülmüş bir mefta ile karşılaşacaksınız demektir. Bu bilgileri çok kişi vermiyor. Çünkü çoğunlukla üçgenin hani sürekli bir adaptasyon var. Üçgen kapalı alan tamam ama bir açalım. Açalım, karşılaştığımız üçgenlerin ne yaradığını anlayalım. Yine Roma döneminden kalma bu şeyleri görmüşsünüzdür. Şöyle bir çevirelim. <clears throat> Yakınlaştıralım. Bunu daha çok müzelerde görüyoruz. Ermeni mezarlarında görüyoruz. Roma mezarlarında mezar taşı olarak görüyoruz. Roma'nın geç Roma döneminde ve Bizans döneminde, Hristiyanlık döneminde de karşılaşılmış bir mezar yapısı. Buradaki üçgeni gördüğümüz zaman bunu kayada da görebiliyoruz. Bunu da gösterebilirim. Bu zaten kayadan oyulmuş, çıkarılmış bir mezar taşı yapılmış bir durum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bazılarında murç işareti olarak gösteriliyor. Bazılarında burada gördüğünüz baba oğul kutsal ruh anlayışı var burada. Şuradaki durum. Ama çoğunlukla yine mezar taşı değil de kaya üzerinde baktığımız zaman da tek bir murç izi olabilir ortasına. Bu Roma dönemine ait veya Bizans veya Ermeni dönemine ait bir kaya mezarı. Eğer tabi kayalık alandaysanız, toprak üzerinde olan herhangi bir taşın üzerine yapılmışsa da yine bunu toprakta arayabilirsiniz. Yine kayada olan bir kısmını göstereyim size. Gördüğünüz şekilde yine bariz bir şekilde bunun gibi belli olmaz. Bu bulunmuş. Şimdi resimlerde bulunmuş şeyleri açıklıyoruz. Doğru. Ben size bulunmamışları da göstereceğim.
Şu kış ayındayız. Kış ayı bir bitsin. Sonrasında bu anlattıklarımı pekiştirmek için teker teker bu işaretlerin üzerine arazilere çıkıp tek tek tespitimizi de yapacağız. Çubuklarla beraber boşluk tespiti de yapacağız. Şu an anlatmak istediğim üçgenlerin ne gibi durumlara karşı bize neler anlattığı. Şimdi bu üçgende bariz belli olarak mezar taşı olduğunu görüyoruz. Ama bunu da Roma dönemi olarak karşılayalım. Ama şöyle yapalım, bir dakika. Şu kısma bir inceleme yapalım. Sonrasında videoyu duraklatıp bir resim vardı. O resmi ben silmişim. Şimdi hemen yükleyip tekrardan videoyu şey yapayım. Ama şimdi önce bunu anlatayım. Beyaz kayalara silinmiş bir şekilde bu kadar bariz göremiyoruz zaten. Bu kadar bariz görünmüşler, açılmış oluyor. Adamlar zaten önceden açmış bunu. Biz hafif bir şekilde burada bir üçgen görüyoruz. Sonrasında kapalı alanlardan bahsetmiyordum. Sadece üçgen alanlarından bahsetmiyorum. Onu geçtik. Kapalı alan durumunu geçtik. Eğer üçgen görüyorsanız bir kapalı alanda karşılaşacaksınız. Mahzen olabilir. Mahzenden bir odayla karşılaşabilirsiniz. Bir sandık mezarla karşılaşabilirsiniz. Bir kapalı mağara ile, yani üçgen kapalı alanı temsil ediyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Burada anlattığımız şey Roma mezarlarını anlatıyoruz şu an. Ermeni, Roma ve Bizans mezarlarına geçtik. Bunu anlatıyoruz. Burada da şurada silik bir üçgenle karşılaşıyoruz. Sonrasında şu kayanın tıraşlanmış olduğunu görüyoruz. Ama uzaktan baktığımız zaman bu kayanın üzerinde herhangi bir yazı gibi bir şeyle karşılaşmıyoruz. Uzaktan baktığımız zaman. Ama ben size şimdi bir şey göstereceğim. Önce bir resim, sonra bir video göstereceğim. Videoyu duraklatıp. Sonrasında dediğimi net olarak anlayacaksınız. Resmi buldum. Resim bu şekilde. Şimdi bunun normalde daha önce gördüğümüz mezar taşlarında biliyorsunuz ki şu kısım alınıp toprağa gömülerek şu şekilde bir mezar taşı burada yapılıyordu. Ama bu vatandaş bunu çıkarmak yerine kayaya yaptığı anda şuradaki yazıları görebiliyor musunuz? Tabi fotoğrafta tam olarak belli olmuyor ama şunu silelim.
Şu kısımda silinmiş, kayanın deforme olmuş şeklindeki yazıları görüyorsunuz. Şu kısımda yine üçgenin ortadan yine bir kabartma veya oyma olabilir bu. Bu mezar taşını temsil ediyor. Bunu anlayabilmemiz için de bu şekildeki beyaz görünümdeki kayalara veya diğer kayalar da olabilir. Su bizim her zaman işaretleri çözümlememizde gerek sonuç çukuru olsun gerek işaretin tam olarak belli olması olsun bizim kesinlikle işimize yarıyor. Şimdi bunun ben size videosunu göstereceğim. Sonrasında dediğimi tam olarak anlayacaksınız. Bu videoda hem üçgen işaretinin ne anlama geldiğini hem de işaret çözümünde işaretleri çözebilmek için arazide suyun bize kattığı yararları çözümü için anında bize neler gösteriyor kayada, bunlara bakacağız. Yine videoyu duraklatıyorum ve o videoya geçip tam olarak ne demek istediğimi o videoda anlayacaksınız. Bakın değerli dostlarım, şu an resimde, videoda görebiliyorsunuz, bir kaya var, beyaz bir kaya. Burada uzaktan baktığımızda veya biraz daha yakınlaşsak bile burada yazıtları, üçgeni tam olarak göremiyoruz. Bazılarınız görmüş olabilir ama ikinci üçgeni de burada görmeniz lazım. Onu şu anki durumda ben bile göremiyorum. Yani yerini bildiğim halde. <coughs> Şimdi baktığımız mezar taşı tipinde arazide böyle mezarlarla karşılaşıyoruz. Bakın şimdi videoyu devam ettiriyorum. Bu benim kendi bulunduğum bölge. Suyu döktüğü anda şu üçgenin nasıl ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi diyoruz ki burada bir üçgen var, tamam, ama yine bu üçgenin ne olduğunu anlayabilmek için diğer kısımlara da bakmamız lazım. Diğer işaretlerine de bakmamız lazım. Bakın şu kısımda yine bir işçilik görüyoruz. Tamam, bu bize üçgen olduğunu gördük. Kapalı alan durumundan şüphelendik ama şu kısma baktığımız zaman bu kısımda bir yazı olduğunu görüyoruz ve bunun mezar taşı olarak kullanıldığını anlıyoruz. Durum bu şekilde. Bakın. Bakın ikinci üçgende yazı da burada. Ve bunun mezarları toprakta, yani şu gördüğünüz alanlarda, şu kısımda mezarın bir tanesi.